Minecraft'ta tüm mobların bir canı vardır. Örneğin tavukların iki kalbi vardır. Elle dört kez vurulunca ölürler. Bu mobların içerisinde kurtlar da var. Kurtların beş kalbi vardır ve elle on kez vurulunca ölürler. Fakat kurtları evcilleştirince kalpleri en fazla on iki kalbe kadar çıkabilir. Ta ki yaptığım şeye kadar. Kurduma sonsuz direnç iksiri attım ve bir deney yapmak istedim. Bakalım kurt ölecek mi? Fakat bunu tek başıma değil, arkadaşım Karan'la beraber test edeceğiz. Tam Karan'ı öldürmeyi deneyebilirsin.
Neden? Peki bir dakika. Ee, şöyle bir şey deneyeceğim peki.
Kılıçla öldüremeyince ok atmayı denedi. Ama o da olmadı. Okla da olmayınca ona gürz verdim ve limite ışınladım.
Aa! Bak.
O da olmayınca istedi.
T N T. Üzgünüm köpüş. Çünkü bunun patlama koruması yok ki.
Emin misin?
Ee, köpeği nasıl öldürebilirim? Aha buldum. Tamam.
Lan bu ayağa kalktı.
Bu
Ve Karan'ın aklına acayip iyi bir fikir geldi.
bir milyon yükseklikten at istiyorsan.
Dedi ve ben de yüksekten atmaya karar verdim. Aa, ölmedi hala. Biz de patlayıcı makinemize koyduk. Ben sokarım uçurma makinesine. Bekle lan, bu niye uçmuyor? Bağladım. E, ha, ayakta durmalı galiba. Ha.
Ben bunu şimdi patlatacağım. Bu dünyadan çok sıkıldım. Tamam. Üstüne dursun. Oturttum.
Oturmuyor. Ha, oturdu. Biraz daha T N T yerleştireyim. Oha! Biraz daha T N T yerleştirdi. O da olmadı. Olmayınca dayanamayıp rage quit attı.
Ölmüyor köpek. Siz yapmışsın.
Baksana. Tamam çıktım.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.